Evet, merhabalar. Bu kez değişik bir yerde çekim yapıyorum. Deniz kenarındayım. Bakır damıtma sisteminin yapımını anlattığım video serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bakır boruların nasıl büküleceğini, nasıl kesileceğini ve nasıl raybalanacağını anlatacağım. Bir önceki videoda serinin genelini tanıtmış, ürettiğim imbiklerden ve bundan sonraki videolar hakkında bilgi vermiştim. Ayrıca bakır boruların özelliklerini anlatmıştım. Yukarıdaki kartlardan veya açıklamalardaki linkten o videoya ulaşabilirsiniz. Konuya hakim olabilmek için videoları sırasıyla izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bükme işlemine geçelim. Şunlar yumuşak borular, bükülebilir bilirsiniz. Bükülebilen borular, bükülebilen borular. Bakır boru çeşitlerini anlatırken bunların sert ve yumuşak olarak tavlandığını söylemiştim. Sert bakır borular ezilmeden bükülemez. Bu nedenle yön değiştirme veya ekleme gereken yerlerde fittings dediğimiz parçalar kullanılır. Bu parçalar dirsek, rekor, rediksiyon, nipel, manşon vesairedir. Ancak bu parçalar hem maliyeti arttırır, yapacağımız tesisatın veya imbiğin maliyetini arttırır, hem de ek yerleri oluşturur. Dikkatli birleştirilmez ise zayıf noktalar oluşturabilir. Mümkün olan yerlerde yumuşak bakır boru kullanarak fittings malzemeleri yerine tesisatı bükerek şekillendirmek daha sağlıklıdır. İdeal bükme işleminde çap daralması olmamalı, boru ezilmemeli, kırılma veya burkulma olmamalıdır. Genel kural, bir borunun bükülebileceği en küçük yarıçap boru çapının beş katıdır. Örneğin iki santimetre çapında bir bakır boru en fazla on santim yarıçaplı bir kavisle bükülebilir. Ezilmeden bükülebileceği çapı yirmi santime kadar çıkabilir. Bükme işlemini hafif kavisler halinde yapmayacaksak mutlaka alet kullanmalıyız. Yoksa boruyu ezeriz. Bükme için elektrikli ve manuel aletler vardır. Boru içine yerleştirilen silikon çubuklar veya değişik boylarda bükme kolları kullanılabilir. Ben imbik yaparken bükme kolu veya bükme yayı kullanıyorum. Daha dar açılar gerektiğinde eşanjör yapımı videomda gösterdiğim özel bir yöntemi kullanıyorum. Bükme yayları boru çapına göre üretilir. Yayı borunun ucuna geçirir, elle kuvvet uygulayarak bükersiniz. İşlem bitince yayı çıkartırsınız. Dar açılarda çıkarma işlemi zorlaşırsa yayı iki elinizle ekseni etrafında ters çevirerek gevşetip çıkartabilirsiniz. Bu yayların boru dışına geçirilen cinsinin üzerinde havşa başı vardır. Fotoğraflardan birinde gördüğünüz gibi bu boruyu kolayca geçirebilmek için yapılmıştır. Diğer bir çeşidi de havşa başı olmayan boru içine yerleştirilen bükme yaylarıdır. Bunlar da boru içine yerleştirilerek borunun bükülmesini sağlarlar. Bükme kolunu ise Daha hassas açılarla çalışırken kullanmalıyız. Üzerindeki dereceler ve işaretler sayesinde doğru açıyı yakalamak kolaydır. Boruyu bükme koluna kol üzerindeki rakamlar size bakacak şekilde üç kanallı bir bükme koludur. Şu ve daha evvel işaret koyduğunuz noktayı borunun üzerine işaret koyabilirsiniz. O noktayı gereken işaretli yere getirip sıfır noktasına getirip bükme işlemine başlayabilirsiniz. Hangi açıyla bükmek istiyorsanız üzerinde bükme değerleri var. Bakın burada iki adet üç kanallı bükücü kol var. Sanırım ikisi arasındaki farkı hemen görmüşsünüzdür. Alttaki doksan dereceye kadar bükebilir, üstteki ise yüz seksen dereceye kadar bükebilir. Bu da bir boruyu U dönüşü yaptırabileceği anlamına gelir. Bunların dört kanallı yani dört farklı açıdaki boru için olanları da var. doksan derecelik ve üç kanallı bükücü benim işler için yeterli olduğu için ben bunu kullanıyorum. Bu alet iki koldan oluşur. Her bir kolda boru çapına uygun kanallar vardır. Bu kanalların çapları inç üzerinden aletin bir köşesine yazılmıştır. Bakın burada bir dört inç yani altı otuz beş milimetre, beş on altı inç yaklaşık yedi doksan dört milimetre, üç sekiz inç yaklaşık dokuz buçuk milimetre. Bu rakamları amatör kullanıma kolay anlaşılsın mantığıyla pratik yuvarlama yaparsak altılık, sekizlik ve onluk boruları bükebileceği anlamına gelir. Çapı ve et kalınlığı daha yüksek borular için kullanılan farklı bükme aletleri de vardır. Ancak bu aletlerin hepsinin temel mantığı aynıdır. Bükme sırasında borunun şeklini korumak. Bu aletler boruyu içten veya dıştan destekleyerek ezilmesini, kırılmasını, burkulmasını ya da çapının daralmasını önler. Böylece boru hem düzgün bir kıvrım alır hem de iç akış yüzeyi bozulmaz. Bu arada zaman içerisinde kullanılmış ve ağız kısımları kapatılmadan bekletilmiş bakır borular içerisine hava girdiği için oksitlenmiş olabilirler. Bu yüzden bakır boru sertleşir ve bükme işlemi sağlıklı uygulanamaz. Bu durumda boruyu değiştirmek veya ısıtarak tavlamak en pratik yoldur. Şimdi bakır boruların kesilmesi işlemine gelelim. Bakır boruları keserken spiral motor, canavar da denir ona, veya testere kullanılmaz. Bunlar hem kesim yüzeyini bozar hem de çapı deforme eder. Bakır boruyu en sağlıklı kesmenin yolu boru makası kullanmaktır. Böyle benim kullandığım değişik boylarda boru makasları var. Şu küçük boru makası çalışırken bazı yerlere şu sap bölümü girmez. Onun yerine boru çapının el verdiği ölçüde bu kullanılabilir. Bu makasın sabit kısmında bazılarında iki, bazılarında üç silindir. Mesela bunda iki silindir, bunda üç silindir, bunda tek silindir. Hareketli kısmında ise keskin elmas bir disk vardır. Burası da hareketli kısmı, ileri geri gidiyor. Bakın.
Boru sabit çeneye yerleştirilir. Disk boruya değdirilir ve makas üç yüz altmış derece çevrilerek kesme işlemi başlatılır. İsterseniz bunu da çevirebilirsiniz. İsterseniz bu hareketi de yapabilirsiniz. Kesim ilerledikçe hafif sıkma yaparak boru tamamen ayrılana kadar devam edilir. Dar alanlarda mini boru makası kullanılır. Bu da özellikle küçük çaplı borular için idealdir. Boru kesiminde temiz bir işçilik, kaynak ve lehim kalitesi çok önemlidir. İşte bu yüzden doğru boru makasını seçmeliyiz. Bu aletler sadece çap farkına göre değil, borunun malzemesinin sertliğine göre de birçok farklı modelde üretilir. Bakır ve alüminyum gibi yumuşak metaller için kullandığımız makaslar genellikle yüksek kaliteli çelik diskli ve boruyu yavaşça sıkıp kesen ayarlanabilir mekanizmaya sahiptir. Bu borunun ağzını bozmadan kesim yapmamızı sağlar. Eğer üç milimetre altında daha küçük yani kılcal borularla çalışıyorsanız o zaman pense tipi daha hassas kesim yapan modelleri tercih etmeniz gerekir. Plastik veya P V C borularda ise dişli sistemli makas ya da pens tarzında farklı tasarımlar kullanılır. Bu da bu tip boruların malzemesine göre özel bir yaklaşımdır. Ben az önce tanıttığım beş buçuktan elli milimetre boru çaplarına kadar ayarlanabilen bakır borular için tasarlanmış, yedek diski bulunan, çevrilerek kesim yapan profesyonel makas kullanıyorum. Çünkü bu makaslar kesimi tertemiz, pürüzsüz ve çapaksız yapar. Borunun ağzında çapak kalması hem lehim kalitesini düşürür hem de tesisatımızın içinde tıkanıklığa yol açacak metal parçacıklar bırakır. Sonuçta el övünür, alet çalışır lafının doğruluğunu çok defa gördüm. Doğru ve kaliteli bir kesme aleti seçerseniz hem değerli zamanınızdan kazanırsınız hem de yaptığınız işten en iyi ve temiz sonucu alırsınız. Bu da imalatınızın ömrünü uzatır, yaptığınız ürünlerin kaliteli olmasını sağlar. Kesim sonrasında borunun iç ve dış kenarlarında çapak oluşur. Bu çapaklar hem akışı daraltır hem de lehimleme ve havşa bağlantılarında sızdırma sorununa yol açabilir. Bu yüzden mutlaka raybalanmalıdır. Rayba çeşitleri makara rayba, kalem tipi rayba, boru makaslarına entegre çakı raybalar. Mesela şurada bir çakı rayba var. Mesela bunda bir rayba var böyle. Raybalama konusu önemsiz görünen ama en önemli adımdır. Çapak bırakırsanız hem birleşimde sorun çıkar hem de içeride dolaşan çapaklar zamanla aşınma yapıp boruyu bozar. Hatta akış düzensiz kaldığı için boruda istenmeyen titreşim ve rezonans bile oluşabilir. Bu daha profesyonel bir makas. Bunda rayba yok. Raybayı ayrıyeten setin içinden raybası çıkıyor bunun. Raybalama yaparken çapakların boru içine kaçmaması için boru ağzı aşağı bakmalı. Evet, bu bölümde bakır boruların bükülmesi, kesilmesi, raybalanmasını gördük. Bir sonraki bölümde bakır borulara havşa açılmasını, ve muf açılmasını anlatacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çekimler esnasında imal edeceğim birkaç damıtma sistemini gerçekten ilgili ve katkı sağlayan kanal üyeleriyle maliyetine paylaşacağım. Detaylar için videolarda ekrana gelecek iletişim bilgilerini takip etmeniz yeterlidir. Şimdi ekrandaki kartlardan serinin diğer bölümlerine göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.